Analiz ve raporlama modülü, Medifol içinde tanımladığınız bilgiler doğrultusunda kurumsal ve hastalara göre analizler yaparak raporlar oluşturmanızı sağlar. Programda yönetici olarak atanan kişi hem kurumsal hem de hastalara göre analiz ve raporları görüntüleyebilir. Program içerisinde çalışan ya da doktor olarak kayıtlıysanız sadece hastalara göre analiz ve raporları görüntüleyebilir ve işlem yapabilirsiniz. Kurumsal raporlarda hastalarınızın yaşlarına, doğum tarihlerine, cinsiyetlerine ve yaşadıkları şehirlere göre analizler yaparak rapor oluşturabilir, yıllara ve türüne göre etkinliklerinizi analiz ederek rapor oluşturabilir ve yıllara göre ameliyat raporlarınızı alabilirsiniz. Hastalara göre analiz ve raporlarda ise hastaya göre ameliyat, tahlil, tahlil detayları, yıla göre tahlil detayları, etkinlikler ve etkinlik detayları şeklinde analizler yaparak raporlar oluşturabilirsiniz. Raporlar hakkında daha detaylı bilgiye raporu oluşturduğunuz sayfa içinde bulunan kullanım videosu butonundan ulaşabilirsiniz.